Ligde 9 hafta sonunda penaltı konusunda Fenerbahçe zirvede bulunuyor. Kanarya, 4 kez penaltı noktasına gitti. Bunların ikisini attı, ikisini ise kaçırdı. Dört büyükler arasındaki penaltı durumu şöyle gerçekleşti: Fenerbahçe, 4, ikisi kaçtı, Galatasaray, 2, hepsi gol oldu, Trabzonspor, 2, hepsi gol oldu, Beşiktaş, 1, gol oldu. Bu süreçte kırmızı kartlara bakıldığında da Fenerbahçe'nin rakipleri 4 kez eksik kaldı: Göztepe, DK. 64 Van kırmızı kart, Trabzon, DK, 20 OK kırmızı kart, Kasımpaşa, DK. 45 Cafu kırmızı kart, Karagümrük, DK, 83 Balkovec kırmızı kart. Sarı lacivertliler, bu maçlarda Göztepe ve Kasımpaşa ile berabere kaldı. Trabzonspor ve Karagümrük ise mağlup edildi. Dört büyüklere çıkarılan kartların raporu ise şöyle oluştu. Burada en fazla Beşiktaş'ın cezalandırıldığı görülüyor. Trabzonspor, 12 sarı eksi 1 kırmızı Fenerbahçe, 18 sarı eksi 1 kırmızı, çift sarıdan, Galatasaray, 17 sarı eksi 1 kırmızı Beşiktaş, 20 sarı eksi 1 kırmızı kart sayıları Transfermarkt sitesinden alınmıştır. Kaynak, Haber Merkezi.